Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir alışveriş videosu çekiyorum. Yalnız video çok uzun olmaması için bunu ikiye böldüm. Kozmetik ve kıyafet alışverişim olmak üzere. İlk olarak kıyafet alışverişimi paylaşacağım. Umarım keyifle izlersiniz. İlk olarak Zara alışverişimle başlıyorum. Zara'dan bu görmüş olduğunuz botları aşık olarak aldım. Bu sezon kadife inanılmaz moda, biliyorsunuzdur. Bu da hem kadife hem de pembe olunca dayanamadım resmen. Güzelliğine bakar mısınız şunun? Fiyatı da yüz yirmi lira. Zara'dan aldığım ikinci parça ise bu mont. Ben bu sezon bu tonlarda bir mont almaya yemin etmiştim gerçekten ve bunu görünce inanamıyorum dedim. Bendekinin bedeni small. Bunun şu şekilde bir kemeri de var. Göstereyim. Ve beyaz bir kürkü var. Gerçekten burasını inanılmaz çok beğendim. Hatta bu kürk çıkabiliyor. Buna da bir muhakkak bakmanızı öneriyorum. Bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz lira olması lazım. Zara alışverişimin son parçaları şu bereler. Eğer beni Instagram'dan ya da Snapchat'ten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, tam bir bere aşığıyım. Gerçekten bere gördüğüm zaman dayanamıyorum. Hatta şu an Zara yeni bir bere daha çıkarmış, onu da gözüme kestirdim. Koşup almak istiyorum hemen. Bu böyle biraz farklı, herkesin takabileceği bir bere değil. Bunun bir de e, altın tonlarında olanı vardı. Ama onu ben pek beğenemedim, kendime yakıştıramadım. Ama şuna resmen aşık oldum. Rengin güzelliğine bir bakar mısınız? Bunun fiyatı kırk liraydı. Bu da böyle inanılmaz tatlı, çok güzel bir pembiş bere. Bunu da inanılmaz çok severek takıyorum. Hala bulabilirsiniz ikisini de. Bunun fiyatı da yirmi liraydı. Pull and Bear'dan bu choker kolyeyi aldım. Aslında biliyorsunuz ben choker kolyelere böyle yüksek fiyatlar vermiyorum ve çoğunu kendim yaptım. Hatta nasıl yaptığımı merak ediyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Ama bunu gördüğümde almadan edemedim gerçekten. Bu arada fiyatı otuz lira. Şu şekilde yakından da göstereyim. Yani bunu yapmam gerçekten imkansız olduğu için ve modeline de bittiğim için aldım. Yalnız şöyle kötü bir yanı var. Bunu yani bayağı büyük yapmıştı. O yüzden benim boynuma en sonuna takmama rağmen inanılmaz bol geldi. Ben arka aparatlarından şu şekilde odaklamayacak büyük ihtimalle ama onları bayağı böyle bir şeyler çıkararak daralttım. Hala tam olmuyor ama ne yapalım, kullanıyorum yine de severek. Bu görmüş olduğunuz kazığı Mango Outlet'ten aldım. Ben Mango Outlet'i çok seviyorum bu arada. Oradan çok güzel parçalar bulabiliyorsunuz. Size de muhakkak bakmanızı tavsiye ederim. Bunu ben geçen sezon gördüğümde vurulmuştum. Hem böyle yumuş yumuş hem de pembe olduğu için. Ama yüz elli lira, lira, <laughs> yüz elli lira olunca vermek istemedim açıkçası. Ve Outlet'te doksan liraya görünce kaptım direkt. İstanbul Kadıköy alışverişimle devam ediyorum. Belki görmüşsünüzdür. Birkaç günlüğüne İstanbul'a gitmiştim gezmek için. Orada Kadıköy'deki butiklere uğradım ve gerçekten çok güzel parçalar buldum. İlki şu çok şık bluz. Ee, bunu şu an her ne kadar bu havalarda giyemeyecek olsam da havalar ısındığında çok severek giyeceğimden eminim. Şu şekilde boynu inanılmaz güzel zaten. Bunun fiyatı kırk liraydı.
İkinci olarak şu kazak. Bunun da en bayıldığım yeri bu kolları oldu. Bu da e, bayağı kalın, yumoş yumoş, uzun, boynu da şu şekilde boğazlı bir kazak. Bunun fiyatı da kırk liraydı. Bir de diğer kazak ise <laughs> konuşamadım. Yanları bağlamalı olan bu kısa kazak. Bunu da gerçekten inanılmaz severek aldım. Hatta giydim bile. Bunun fiyatı da kırk liraydı. Ve aldığım son parça bu gömlek oldu. Ben bunu Zara'da görmüştüm çok benzerini. Orada yüz liraydı. Bunu ben sadece otuz beş liraya aldım. Şu şekilde kolları. Aslında düz beyaz bir gömlek ama şu önündeki cepleri inanılmaz güzel. Bu elbise bana Giza Tasarım Butik tarafından gönderildi. Bu alışveriş videomda yer vermek istedim. Çünkü gerçekten geldiğinden beri bayılarak giyiyorum. Şu şekilde boğazlı, kolları sonunda şöyle hafifçe açılan, dizimin üstünde duran bir elbise. Bendekinin bedeni small bu arada. Ee, size çok güzel de bir haberim var. Eğer benim takipçim olduğunu söylerseniz Giza Tasarım Butik alışverişlerinizde yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Üzerimdeki duruşunu da merak ediyorsanız elbisenin Instagram'da detaylı olarak paylaştım. Boyner'den bu Tommy botları aldım. Bu şekilde kısa bir bot istiyordum bu sezon gerçekten. Bunları da görünce bayıldım. Yani en çok beğendiğim şuradaki bordo çizgisi oldu. Gerçekten inanılmaz güzel ve çok rahat. Bayağı giydim bu videoyu çekmeden önce dayanamadığım için. Bunun fiyatı da sanıyorum ki iki yüz yetmiş liraydı. Ve son olarak Twist alışverişimden bahsediyorum. Ben Twist'in ürünlerini gerçekten çok seviyorum. Böyle sezonda bayıldığım birkaç parçayı indirim olunca erkek arkadaşımı bayağı bir şube şube gezdirdim onları bulabilmek için. Şu an yüzde elli indirimde belki görmüşsünüzdür tüm ürünler. Yani yeni koleksiyonları hariç. Evet, e, bir tane şöyle tight pantolon tarzı bir şey aldım. Paçaları şu şekilde hafif yırtmaçlı. Arkası da şu şekilde bayağı lastikli, çok rahat. Zaten rengine vuruldum yani rengi için aldım diyebilirim. Ee, bendekinin bedeni otuz altı. Bu yüz liradan elli liraya düşmüştü. Bir tane küpe aldım. Bunu da açabilirsem göstereceğim şimdi size. Şu şekilde. İnanılmaz güzel duruyor bunlar da. Bu da gördüğünüz gibi kırk liradan yirmi liraya düşmüştü. Ve Twist alışverişimin yıldız parçası.
Bu botlar. Yani rengi ayrı, modeli ayrı. Güzel. Bunlar da üç yüz liradan yüz elli liraya düşmüştü. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve aldığım parçaları beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi kocaman öpüyorum.